Evrim anti bilimdir. Darwinistler yıllarca insanları aldatabilmek için bilimin arkasına sığındılar. Yıllarca evrim bilimdir propagandası yaptılar. Ta ki bilimin evrimi çürüttüğü ispat edilene kadar. Bilim anti-Darwinisttir. Bilim evrime karşıdır. Her bilim dalı evrimi çürütür. Her bilimsel bulgu ve gelişme evrime meydan okur. Başarılı her bilimsel deney ve yapılan her keşif daima evrimi yalanlamıştır. Bilim temelde evrimi dört ana noktada yok etmiştir. 1. Tek bir protein bile tesadüfen oluşamamaktadır. 2. 350 milyondan fazla fosil bulunmuştur ve bunlar yüz milyonlarca yıldır hiç değişmemişlerdir. 3. Tek bir ara fosil yoktur. 4. Bilimsel delil olmadığından Darwinistler sayısız bilim sahtekarlığı yapmışlardır. Nature, Science gibi dergiler, Darwinist propagandayı yoğun şekilde yapan dergilerdir. Fakat Darwinist demagojiyi devreden çıkardığımızda içlerindeki bilimsel yenilikler, bilgiler ve keşifler son derece önem taşır. Nitekim bu sebeple söz konusu dergilerdeki her bilimsel açıklama, Sayın Adnan Oktar'ın eserlerinde yoğun olarak kullanılmaktadır. Nature, Science gibi Darwinist dergilerde çıkan bilim haberleriyle Darwinizm yerle bir edilmektedir. Darwinistlerin zannettiklerinin aksine bu dergilerin yaratılış gerçeğini savunanlara katkıları çok fazladır. Darwinistler bilimden korkarlar. Bilim karşıtıdırlar.
Bilim karşıtlığı böyle bir şey. Bilim karşıtlığı böyle bir şey.
Tarih boyunca gerçek bilimsel deliller karşılarına çıkınca hep evrim sahtekarlıklarına başvurmuşlardır. Ayrıca Darwinistler, 19. yüzyıl mantığını ayakta tutmaya çalışan bir gericiliğin temsilcisidirler.
Gözü dönmüş bir gericilikle karşı karşıyayız.
Mantıkları, iddiaları, savunma şekilleri hep geridedir. Bilimden korktukları için bilimsel gelişmeleri anlayamazlar. Tek bir proteinin tesadüfen meydana gelemeyeceği gerçeğinin Darwinizmi kökten yok ettiğini kavrayamazlar. Sürekli bilimsel argümanların, deneylerin evrimi ispat ettiğini söyler durur ama bir tane delil getiremezler. Delil getiremezler çünkü delil adı altında getirecekleri her bilimsel yenilik Allah'ın varlığını ispat eder. Allah vardır.
Darwinistlerin ve Darwinizmin derin yenilgisinin ardından bu önemli gerçeği bütün dünya kabul edecektir.
Allah var. Kesin bu. Bunu bu yüzyılda insanlar daha yoğun görecekler. Bütün dünyaya İslam'ın hakim olduğunu kesinlikle bütün insanlık görecek. Kesinlikle bu olacak. Büyük bir Türk İslam Birliği kurulacak. İman her yere hakim olacak ve Darwinizm tamamen tarihe karışacak.
Darwinistlerin merakla beklediği gidişat işte bu şekilde olacaktır.
Yaratılışa inanıyoruz biz.
Allah'a inanıyorum tabii ki.
Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorum.
Biz bir olan Allah'a inanıyoruz.
Allah'a inanıyorum.
Ben Allah'a inanıyorum.
Darwinizme inanmıyorum.
Evrim teorisine kesinlikle inanmıyorum.
Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorum, evet.
Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorum. Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorum. Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorum. Allah'a inanıyorum.
Allah'ın varlığına inanıyorum. Evrim teorisine inanmıyorum. Evrim teorisine inanmıyorum.
Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorum.
Allah'ın yüce şanı tüm yeryüzüne yayılacak ve Allah'ın izniyle her yerde zikredilecektir.